Herkese selamlar arkadaşlar. HomekoWorld Akademi sunucusu yüz sunucuyla birleşti. E, bu birleşimin ardından size bir sürprizim var. Mage'yi bozduk. Priest'e döndük. E, Priest'ime az önce artı iki lilimesini bastım. Son lilimesini. Şimdi Priest'imizde ne item var? Sword Castellan var. Artı iki Dual Heroes var. Sos bir var. Bunu iki yapacağım. A B B S Draki var. Dual iki Lilime var. sekiz set var. Ee, burada bir Trial yedi setimiz var. Castellan Teaching Rep ikimiz var. Libol üçümüz var ve Castellan Dignity Rep dördümüz var. Ee, şu an bu karakterle hem farm yapabiliyoruz hem P K atabiliyoruz. O yönden e, benim için güzel oldu. Tier dört e, Talisman ve Avatar level birimiz de mevcut bu arada. Şimdi burada e, yöneleceğimiz şey ne olacak? Önce şunları ellemeyeceğim. E, bir tane Akara Sos iki, bir tane Belt of Quickness iki, bir de dokuz Pepper set yapıp şu çarı Rep on beş yapmaya çalışacağım. Bundan sonraki süreçte. E, bu arada server'a çok güzel bir güncelleme geldi. E, bu güncelleme ile alakalı size birkaç not düşeceğim. Onları da bu video içinde paylaşmış olacağım. Bifrost Chest e, şurada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bifrost Chest e, bir tane çekeceğim pazardan. İçerikler güncellendi. E, offline olduğum için kasamadım chestlerden ama birer tane pazardan çekip size göstereceğim. Kutuların içerikleri güncellendi. İçine Krowaz Weapon Box eklendi. E, Ronslar artı beş olarak eklendi. Aynı şekilde Castellanlar artı beş oldu. E, yine bu trial şeylerin hepsi artı altı. Artı beş trialler vesaire, artı altı dragonlar e, içinden atacak. Güzel bir kutu oldu bence. En önemlisi de şu box. Yani pazarda var mı bilmiyorum. Ama illaki birilerinde vardır. İllaki birilerine çıkmıştır. Şöyle bir bakalım. Yok. Pazarda varsa da belki pazar S C koymamışlardır. Piyasasını e, bitirmemek amacıyla. Ardından şöyle bir Eternal Chest geldi. Onun da içeriğini size göstereyim. Ben de vardı bu arada. Sattım hepsini. <laughs> Dilmeleri basmak için. Eternal Chest hemen hemen aynı. Ee, yine bunda da artı beş Dragonlar, artı beş Castellanlar atıyor. Hemen bunu da bir kıralım. Drop'una bakalım. Ee, Smart Castellan artı beş aldık. Bunu basmak namımızda var. Ben bunu bir düz yedi yapayım şöyle.
Yani olursa büyük şans olur. Öylesine bir deneyelim bakalım. altı oldu. Bunun yedisi ne kadar? Smart Castellan yedi. Ha, artı sıfır pazarda otuz M. Şöyle yapalım. Artı yedisi beş G B. Aslında Trina'da harcanır ya. Yani Trina harcanır gibi duruyor. Bir Trina harcayalım şu iteme. Şöyle yapalım. Direkt böyle bastık, yedi oldu, geçti geldi. Gelmedi tabii ki. Yani gelir mi hiç? Şaka yapıyor sadece. Ee, şöyle biraz diğer güncellemelerden bahsedeceğim sizlere. Okuyacağım daha doğrusu. Görsel de hemen ayarlayayım size. Şöyle bir HomekoWorld'un resmi sitesine girelim. Buraya tıklayalım. Şunu açalım. Şuradan. Evet. Hemen şu ekranımızı şuraya ee, ne yakalama olacak? Ekran yakalama diyelim. Hayır, yanlış yaptım. Özür dilerim arkadaşlar. Bilgisayara format attığım için biraz problem oldu. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Ee, bunu seçeceğiz ve evet, buradayız. Webcam şöyle üstüne çıkaralım. Ee, kameramızı hafif bir sola aldık mı? Geldik, buradayız. Şimdi burada yapılan güncellemede dostlar, şunları bir kapatalım. Der ki HomekoWorld arkadaşlar, Collection Race etkinlikleri güncellendi. Akarabox kırdırma ücreti beş M'e güncellendi. Dragon Egg altı level Dragon kırdırma ücreti beş M olarak güncellendi. Yani e, Castellan kırdırma ve artı altı Castellan kırdırma beş M olmuş. Ronark'lan Enigma Cruel Havoc'lara e, yüzde bir oranında drop yükseltilmiş bu Dragon Tribe'ler için. Yani Caps, Krowaz, Flutol taşları. Felankor'a herhangi bir Krowaz silahı atan yeni bir grup eklenmiş. Direkt silah atıyor bu arada. Düşük oranda. Bifrost Chest'i gösterdim, gösterdim, e, gösterdim. Lunar War Chest'lere yine aynı şekilde Bifrost Chest'teki droplar eklenmiş. Party Monster Stone yaratıklara X tüpü drop'u yüzde bir arttırılmış. Monster Stone'daki son yaratıktaki X tüpü yüzde bir arttırılmış. Spesiyel anti defanslar vardır Ronan N P C'sinde biliyorsunuz. Bunlar iptal edildi. Tek bir anti defans tamamını beş verecek şekilde yapıldı.
Ee, Cross Exchange ise artık Hera bastığınızda Humanken Karos'a geçtiğinizde çöp olmayacak. Hera hem Human'a hem Karos'a Cross Exchange'den yapılabilecek. Kill Quest ikonu yenilendi. Evet, doğru. İtem kiralama scroll görünümleri değiştirildi. Bunda okeyiz. R C R etkinliği zaten yapıldı. Bayağı bir kastık. Artı on Uprage aktif edildi. Ben bugün sadece kendi gözümle iki tane artı on Hepa X Raptor geçtiğini gördüm. Artı dört şey artı ona yüzde dört bu arada dostlar. üç M'de para istiyor. Aynı şekil yeni Collection Race kutuları sizlerle diyor. Ee, yeni kutuları az önce sizlere gösterdim. İkisini de otuz adet Eternal Chest'i birleştirdiğinizde Boosted Eternal Chest'e dönüşüyor. Ee, bunun içinde de yani yok yok çok iyi itemler var. Direkt Krowaz itemleri var daha doğrusu. Bombastic, Sweet Kiss, Chaos bilmem ne, Cart Curt hepsi burada. yedi Ronstar var ama buna değmez tabii şu anlık. Takı güncellemesi e, artı şöyle özetleyeyim burayı. Artı üç Akara takılar artık tane başına yüzde bir A P ve yüzde bir defans verecek. Yani beş adet Akara takı taktığınızda artı üç e, karakteriniz yüzde beş A P yüzde beş defans kazanacak. E, <clears throat> ha, burada da yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Özetle evet. Bir tane Altius Peri takmış gibi olacaksınız. Monument Koru etkinliği sizlerle diyor. Monument Koru etkinliği çok güzel bir etkinlik. E, bu etkinlikteki mob bu Monument'in karşı ırktaki Monument'i kestiğinizde R atak atılan bosslar atıyor. Bu bosslarda da çok değerli droplar var. Ee, birinci boss Krowaz altı K H, üçüncü boss artı bir Akara takı, dördüncü boss D C Premium, beşinci boss üç G B atıyor. Kutu kırdırma eventi burada e, başlatıldı. Tekrar ilgilenen arkadaşlar, eğer uğraşan in-, böyle buna kafa yoracak varsa gerçekten tebrik ederim. Uğraşılmaz yani bununla. Gen birleştirme güncellendi. Gen birleştirmeye materyal bag eklenmiş. Bu materyal bag'ten de ne alacağız? E, Flutol taşları, işte flame pocket'lar, işte Dreadium'lar, Krowaz taşları karışık şekilde e, materyal alacağız. Geçerli. Boss güncellemesi, e, <clears throat> şu bosslardan C Z'de atan Akara takıların artıları artı bir olarak yükseltildi. Rogue Farm slotları botmanların önüne eklendi. Bu slotlardan e, gold bar atmayacak. Şöyle diyeyim. Artı altı Ruler, artı sıfır Castellan, artı bir Mithril Trina, Akara Box, Ancient Dragon materyalleri ve Silver Bar atacak. Bu droplarda gold bar drop olmayacak ve sadece bu droplar, bu moblar Rogue'lere özel. Çünkü Rogue'ler bahçede çok darlandığı için böyle bir çözüm bulmuşlar. B D V Chaos ödülleri güncellenmiş. Bu şekilde olmuş artık. Güzel, geçerli. Rona N P C aktif edildi. Burada detayları görebilirsiniz. Rona'da e, indirimli bir on altı G B paket var. Onu aldığınızda gerçekten çok yeterli oluyor.
Bunların hemen hemen hepsini veriyor. E, turnuva tarihleri belirlendi. yirmi dört Nisan Cuma günü sekiz versus sekiz kayıtları başlayacağız. Başlayacak. E, bir versus bir turnuvamız da sekiz versus sekiz öncesinde yapılacakmış. Çok güzel olacak. E, bu kadar etkinlik olarak, e, turnuva yapılmış. Ondan önce çok güzel güncellemelerimiz var. HomekoWorld bu işi biliyor, bu işi yapıyor. Hepinizi buraya bekliyoruz. Burayı tavsiye ediyoruz zaten eşimize, dostumuza da. Herkesin oynamasını, bu serverdan yararlanmasını da istiyoruz. Hani abuk subuk, e, serverlarda oynayıp kendinizi heba edeceğinize burada bu şekilde yönetimle birebir muhatap olabildiğiniz, user'le aranız, arasında bir bağ kopukluğu olmayan bir serverda en azından kendilerini bir şey zannetmeyen, e, yöneticilerin olduğu bir serverda keyifle oynuyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. HomekoWorld'le kalın. Görüşmek üzere.